Şimdi sevgili seyircilerimiz, ben bu kapıya üçüncü gelişim mi?
Evet.
Üçüncü gelişim. Renkli bir kapı burası. Ee, daha önce geldiklerimde değişik e, kazlar vardı, tavuklar vardı. Bir de şey mi? Bir de karaca mı var?
Evet.
Seni bir tanısın millet.
Ee, ben e, Veysel Şen.
Evet Veysel.
Ee,
Doğuştan mısın? Engelli yoksa daha sonra?
e, doğuştan e, şöyle doğuştan beş aylıkken ateşli hastalık sonucu işte rahatsızlanıyorum. İşte ondan sonra e, artık o dönemin şartlarına göre işte e, bilinçsiz iğne yapımından dolayı e, yürüme yeteneğini kaybediyorum.
Hmm.
Yani
Şu anda kaç yaşındasın?
şu anda otuz, kırk dört kırk beş yaşlarında.
kırk beş, yani kırk seneden, otuz dokuz seneden beri e, araçlara bağımlısın.
Evet.
kırk sene önce araçlar yoktu.
Evet, kırk sene önce araçlar yoktu zaten. E, yirmi seneye yakın evde bir e, hapis hayatı yaşadım.
Ondan sonra ama e, kendimi yavaş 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 geliştirip kendimi aşmaya çalıştım. İşte bunu başardığıma da inanıyorum çok şükür. E, tabii ki Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, Allah'a olan inancımla e, başardım çok şükür. Allah da evlilik nasip etti. İşte çoluk çocuk nasip etti.
İki tane bebeğim var.
Evet.
Maşallah.
Bunlar
Şu kızı ben bize götüreceğim giderken yalnız. Gelir misin?
Gelirim.
<laughs> Emine. Ben buldum. Gelirim diyor seninle diyor bak. He, bak müşterilerin çok. Erkek baban annen olsun. Evet.
e, tabii ki e, bu gibi şeyleri bizim haddimize değil, Cenab-ı Allah nasip ediyor. E, o ol dedi mi de her şey oluyor. Benim bile aklım almıyor. Çünkü hayalinde olmadığı.
Düşünemiyordun değil mi benim çocuklarım olacak?
E, yani e, Allah nasip edince, ol deyince oluyor. Tabii ki bunun yanında az niyetli olmayacaksın, iyi insan olacaksın. E, yani iyi niyetli olacaksın, imanlı olacaksın. E, beş dakika namazın oturup kılabiliyorsan, Allah'a dua edebiliyorsan o her şeyi veriyor insana.
Sen dışarıda da odun modun kesebiliyorsun. Bazı bir sürü işini görüyorsun.
Aynen e, odun kesiyorum, işte gidip alışverişlerimi yapıyorum. E,
Ama motorla kesemiyorsun.
yok, motoru denemedim hiç.
Balta.
Tehlikeli oldu. Evet, aynen. Aynen öyle. İşte arıyla ilgileniyorum. E, çiçeklerle falan, bitkilerle ilgileniyorum.
Arıların var.
Hı hı. Yani o türlü günlük uğraşlarla vaktimizi geçiriyoruz işte. Çocuklarla geziyoruz.
Çocukların var daha onlar yolda karşıladılar seni. Bindirdin arabaya taksi gibi getirdin.
Evet, havalar imkan verdikçe e, geziyoruz beraber. İşte yolun baharda işte Nisan ayında, Mayıs ayında yabani çilekler oluyor biliyorsun. Çilek topluyoruz böyle yolun kenarlarında. Ondan sonra güzel geçiyor Allah'a çok şükür. E, tek temennim işte onların e, devletine, anasına, babasına, sevdiklerine hayırlı bir evlat olması. Tek temennim bu. Bunun için e, uğraşım bunun için. İyi bir eğitim almaları.
Okula gidiyor soracağım zaten biraz sonra.
Hı hı, anaokuluna gidiyor.
Evet, evet. Ee, mesela Allah kolaylık versin. Sen zaten yolunu bulmuşsun. Şükürler olsun. Ee, sana söyleyecek ki çok bir şeyimiz yok ama yine de böyle ziyaretlerimizi e, yapalım. E, nasılsın diye soralım. Halini hatırını soralım. Biraz sonra bakarsın ki gıvgıvına bir kemençe çalar. Bakarsın kızlar oynar.
Sizleri tanıyalım.
Hatice Şen.
Hatice Şen. Sizin günleriniz nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor.
Neler yapıyorsunuz?
Ev işindeyik.
Ev işini yapıyorsunuz.
Hı.
Çocuklarınız iki tane sanırım.
Hı hı.
Onların isimleri neler? İsmini söyle bakalım.
Miray Su
Miray Su.
Miray Su. Senin ismin ne?
Ömer Halis.
Ömer Halis.
Hı hı.
Kaç yaşındasın?
Ye, ye, altı.
Altı. Okula gidiyor musun?
Evet, ana sınıfına gidiyorum.
Nasıl gidiyor okul?
Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor. Seviyor musun okulu?
Hı hı, ama okula gidemedim bir hafta.
Neden?
Çünkü karantina vardı.
Öyle mi? Tamam. Nasıl okulda günler neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor?
Ee, ayı resmi yapıyorum. Mesela ayılar kartonlardan ayı yapıyorum. Resmi yapıyorum. Ee, hamur filan oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Ee, sandalye kapmaca oynuyoruz. Ama dışarı çıkamıyoruz. Dış, dışarıda dede yapacaktık, yaparız.
Anladım. Yaparsın yaz gelince. Sen neler yapıyorsun başka? Eşinle ilgileniyorsun.
Evet.
Senin sağlık sorunların da var galiba.
Hı hı.
Neler var?
Evde duruyorum, bir yere gidemiyorum.
Ayağında aksama vardı galiba.
Hı hı.
Farklı bir sorunun var mı sağlıkla ilgili?
Daha yok.
Başka yok.
Ömer de söylesin.
Nasıl?
Ömer de söylesin bence.
Ömer söyleyecek misin ismini?
Ömer.
Babanla neler yapıyorsun?
Babamla geziyoruz, oyun oynuyoruz. Ee, birlikte pasta yapıyoruz.
Pasta yapıyorsunuz. Vay, çok güzel.
Püskütlü pasta.
Bisküvili pasta.
Çok güzel oluyor. Sabah kahvaltılarını e, yiyoruz. Sonra oyuncaklarla oynuyoruz. Birlikte kule yapıyoruz.
Anladım. Sizin bizlerden istediğiniz bir şey var mı? Ee, manevi olarak destek ister misiniz? Psikolojik olarak?
Hayır.
İstemiyorsunuz. Sizler?
Ee, şimdi Ordu elli iki kanalını e, severek izlediğimiz bir kanal. E, vakit bulundukça işte genel haberlerde olsun, işte engellilere yönelik programlar yapılması e, bence iyi olur. Yapılıyor da zaten. Bu tür programlara daha çok ağırlık verilirse seviniriz.
Teşekkürler.
Ben Hanife Şen, işte bu oğlumuzun annesi.
Annesisiniz. İlk engelli olduğu anda anlatır mısınız neler yaşandı?
İlk anne e, hasta olduğu sıralarda babası yoktu. Bu askerdeydi. Çok çöktüm.
Öyle e, kaynatam böyle hani akıl pek şey değildi. Kaynanam sahip çıkmıyordu. Komşularla şeye çok götürdü. O Samsun'a doktora götürdü. Neyse doktorlar işte dediler bunun kolayı pek yok. İşte bunun derdi Allah'tan, çaresi Allah. Çok götürdüm. Büyük babamla götürdüm. İki sefer götürdüm, bir çaresini bulamadım. Babası da askerde olduğu için pek başka yere de gidemedim. Dedik Ankara'ya falan götürelim. Dediler Ankara'da hani yok kolayı. Doktor dedi ben dedi masrafını ben vereyim. Eğer götür dedi, ben de evlat sahibiyim. Ama kolayı yok dedi. E başka da bir şey yapamadık işte, evde imkanlarımızla bu hale getirdik işte.
Eldeki imkanlardan dolayı.
Evet.
Kaç yıldır bu şekilde rahatsızlığı?
E, doğu zaten beş ay, beş aylık, altı aylık kenelik hani.
Altı aylıktı.
Evet, bu askere gidince doğduydu. Hmm. O giderken bir aylıkmış. Ondan sonra işte fazla da şey yapamadı işte, beş aylık olduğu sıralarda bu hastalığa yakalandı. İşte e, burada doktorumuz vardı hani, ona götürdük getirdik. İğne falan yaptırdık getirdik. Dediler iğneden oldu filan dediler ama iğneden sonra da aslında hareketlendi, şey yaptı hani. Hareketlendi. Belki de işte ondan sonra ama tabii hiç bir vücudunu ırgıyamıyordu. Sonra bacaklarından kaldı. Daha yerini hareketlendirdi hani.
Sizin sağlık problemleriniz var mı?
Benim de, ben de rahatsızım. Bacağımdan iki sefer ameliyat oldu. Evet. Onun şeyinde işte pek de ayaksız, dışarıda pek de ayaksız gezemiyorum. Evin içinde işte biraz şöyle kendimi becerebiliyorum işte.
Şimdi sanırım e, oğlunuzdan dolayı psikolojiniz biraz.
Evet, evet. Oldu, olmaz mı? İşte insan hani o zamanları böyle imkan yoktu. Her şey sonradan, işte sonradan ben bunu işte şey yaptıktan sonra ben oraya gönderdim. İşte üzüldü aylığı alması için çok uğraştık, ettik hani. İşte o imkanlarla işte bu aralara bu kadar bu geldi, kendini geliştirdi, okumasını yazmasını öğrendi. He, beşinci sınıf diplomasını aldı işte. O aylığıyla para biriktirdik, arabasını aldı.
Çok güzel.
İşte. Onun şükür hani kendini becerebiliyor şimdi, hani ben buna üzüldü demeyeyim. Ben de üzüleyim zaten.
Hepimiz adayız zaten.
He, evet. İşte Allah bak ne güzel çoluk çocuk verdi.
Şükür.
He.
Sizin bizlerden istediğiniz var mı?
Yalnızlıktan İstediğimiz canınızın sağlığı. Allah çok çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar gelmişsiniz.
Psikolojik destek ister misiniz? Ee, size destek olmalarını, gelip konuşmalarını, ilaç yazmalarını.
Ee, e, psikolojik ne bileyim işte bilmiyorum. Psikolojik aslında az bir sorunum var.
Destek olmalarını isterseniz biz buradan e, il müdürlüğümüze istekte bulunuyoruz.
<laughs> İşte.
Vakıf müdürümüz var yanımızda, arkadaşımız çalışan.
He.
İsterseniz ona bir e, bildirim yapıyoruz. Gelip ilgileniyorlar sizinle. Sizin gitmenize de gerek kalmıyor.
He.
Böyle bir hizmetimiz var yani.
He. Evet, öyle bir şey az bir öyle bir rahatsız sorunum, sorunum var. Artı bilemiyorum artı nasıl olur.
Var, ben fark ettiğim için zaten size sordum.
Evet, değil mi? <laughs> Evet.
O zaman size bu konuda bir yardımcı olalım.
Hem siz hem e, gelininiz, oğlunuz mutlaka olur yani. Çünkü hastalıkla uğraşmak çok zor. Biz bile basit bir rahatsızlıkta inanın bizim bile psikolojimiz değişiyor.
Evet, oluyor.
O zaman size bu konuda yardımcı olalım. Farklı bir isteğiniz yok zaten.
Oldu. Oldu, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Çok, ben de çok teşekkür ederim.
Çok çok geçmiş olsun.
Muhtarın belki kelime anlamını bilmiyor olanlara söylüyorum. Diğerleri <laughs> için söylemiyorum. Muhtar seçilmiş, övülmüş, beğenilmiş adam anlamına geliyor. Öyle olmasa zaten seçmezdiler. Muhtar aynı zamanda köyün devletidir. Kaymakam ilçede nasıl ilçenin devleti ise ya da devletten sorumluysa, ama muhtarların bir özelliği var. yirmi dört saat o devleti cebinde taşıyan, mühürünü cebinde taşıyan tek görevlidir. yirmi dört saat çıkarıyor musun hiç cebinden?
Yok, çıkartmıyoruz.
E, uyurken ne yapıyor?
Uyurken bir kenara koyuyoruz da hemen yine hakikat yastığın altında.
Yastığın altına mı koyuyor?
<laughs> Çünkü çok emek verdik.
<laughs>
Ee, emek vererekten aldık yani. Ondan dolayı iyi sahip çık- çıkmamız lazım yani.
İlk dönemin mi?
<clears throat> Evet, ilk dönemi.
İlk dönemin üç sene oldu. iki sene mi var?
İşte nasip artık.
Peki devam.
Ee, evet, devam.
Devam inşallah. Tabii vatandaşa kalmış bir şey.
İnşallah. Tabii nasip yani. Yani işte seçimle geldim, seçimle giderim mantığı var ya mesela yani. Allah nasip ettiyse olur, nasip etmediyse olmaz. Bir geçtiğimiz dönem mesela bir oydan kaybetmiştim mesela. E işte yani nasip etti bu dönem Allah. Yani yirmi altı farklı almıştım yani.
Bu dönem kaç oyla aldı? Evet.
Aynı dört adaydık mesela yani.
Kalabalık olmasa daha çok olur.
E işte.
Evet. Peki. Kaç nüfusunuz var köyün?
Ee, şu anda yani kış dolayısıyla nüfusumuz az. Ee, iki yüz altmış iki olarak biliyorum yani şu anda. Yaz mevsimi geldiği zaman bu ikiye katlanıyor. Çünkü suların yetmemezliğinden falan e, daha iyi biliyoruz yani notlarımızı. Şu anda iki yüz altmış iki toplam.
Evet. Evet. Peki engelli kardeşlerimiz Salih'ten başka var mıdır burada?
Ee, Veysel'den başka Veysel'den başka yok.
Veysel, pardon Salih diyorum, Veysel.
Ee, var ama bizde şeyde ilçede oturumu.
Evet.
Mahallemizde oturmuyor yani. Ee, Veysel var şu anda. Veysel de e, sağ olsun e, yani bizim gibi sağlıklı bir şekilde geziyor, dolaşıyor. Bir ihtiyacı, bir eksiği olursa elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten. Ee, devamlı istişare ediyoruz mesela. İşte geliyor mahallede, camide, işte beş vakit namazını işte camide kılıyor. Geliyor orada görüyoruz, görüşüyoruz yani. Ben e, ilçede esnafım, yanımıza ziyarete geliyor mesela. Yani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Var mı sorunlarınız köyün?
Ee, tabii ki yani sorun olmayan mahalle yok ama yani yavaş yavaş yani gideriliyor. Yani işte e, gerek Büyükşehir Belediye'miz olsun, gerek ilçe belediye başkanımız olsun. E, zaten ilçe belediye başkanımızın mahallesi burası. Güney Mahallesi. İşte ufak tefek sorunlarımız